İstanbul'da ekmek zamlandı. 200 gramlık ekmeğin fiyatı 10 liraya çıktı. Daha önce 210 gramlık ekmek 8 liraya satılıyordu. Yani hem fiyatı arttı hem gramajı düştü. Vatandaşlar gibi fırıncılar zamdan şikayetçi. Ekmek üreticileri un fiyatının sabitlenmesini istiyor.
Cidden mi gelmiş zam?
İstanbul'da ekmeğe %31 oranında zam geldi. Daha önce 210 gramlık ekmek 8 liraya satılırken şu anda 200 gramlık ekmeğin fiyatı 10 liraya çıktı.
Un pahalı, şeker pahalı, tuz pahalı, her şey pahalı. Hayat pahalı.
10 tane ekmek tüketiyoruz günde. 7 kişiyiz. 10 ekmek 100 lira. Maaş gitti yarısı ekmeğe.
Neyin zamı yok ki?
Ekmeğe yapan zama helal olsun, yapsınlar. Ekmeğin kıymetini bilsinler. Bu kadar konuşuyorum. Çünkü kırgınım yani. İnsanların ekmek israfına çok kırgınım.
Bu durumdan gene vatandaş etkileniyor her türlü. Olan vatandaşı oluyor maalesef.
Ekmek fiyatı sadece vatandaşları değil fırıncıları da memnun etmedi. Gerekçe durdurak bilmeden artan maliyetler.
Elektrik faturamız belli, asgari ücret belli. 18 işçi çalışıyor bu fırında sadece. Her ay 40.000 TL elektrik faturası geliyor.
Peki nasıl döndürüyorsunuz?
Kendimizi kurtarıyoruz yani.
Belki doğrudur. Onlara da hak vermek lazım. Un pahalandıysa, suya daha fazla ödüyorsa, işçilik daha fazlaysa ne yapsın?
Fırıncılar en azından un fiyatlarının sabitlenmesini istiyor.
Bizim un fiyatlarımızı durdurursalar biz sabit bir fiyatına ekmek satmaya zaten razıyız. Biz rica ediyoruz lütfen ama lütfen un fiyatlarını durdurun.
Ne kadar un fiyatı?
Şu an 960 lira bir çuval un.
Ekmek şu anda ne kadar olmalı sizin maliyetlere göre?
Şimdi en az bir 12,5 lira olması lazım.